Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Yoğun bir program içerisinde ve pandemi döneminde bu basın toplantısına katılım sağladığınız için çok teşekkür ederim. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Öztan Hastanesi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Nail Burak Öztan. Son günlerde hepinizin malumu olan Uşak'taki ikinci hastane binamızı Öztan Hastanesi olarak hizmete soktuk. Daha doğrusu var olan bir özel hastanenin hizmet sürecini devraldık. Bu devir işlemleri tahmin edeceğiniz üzere çok kısa sürmüyor. Bir dizi işlem neticesinde bu devir gerçekleşiyor. Bu şekilde şu an itibariyle Uşak ilimizde yalnızca Uşak'ımıza değil, Simav, Çivril, Gediz gibi çevre ilçelerimize, bizim yine Uşaklı saydığımız hemşerilerimize şu an itibariyle iki özel hastane binasında hizmet sunuyoruz. Bu basın toplantısını düzenlememizin maksadı hem bu konuyla ilgili kısa bir malumat vermek hem de ilk icraatımızla ilgili halkımızı bilgilendirmektir. Biz ilk icraat olarak önceki hastaneden devraldığımız ücretlerde önemli bir ölçüde indirim sağlamak kararını aldık. İlk icraatımız olarak bunu gerçekleştiriyoruz. Burada da özellikle hastalardan alınan farklarda poliklinik ücretlerinde yaklaşık %30, emeklilerimiz için de %50 gibi çok ciddi bir indirim kararı aldık. Bu konuyla ilgili hastaneye devraldıktan sonra gördük ki hastalarımızdan, hasta yakınlarımızdan, Uşak ve çevresinden bu konuyla ilgili bir hassasiyet var, bir duyarlılık var. Biz de ve açıkçası zihinlerde de bazı endişeler olduğunu gördük. İki özel hastanenin de tek bir yönetim altında olmasından dolayı acaba ücret politikası nasıl olacak endişelerini gidermek adına böyle bir kararın altına imza attık ve ülkemizin ekonomik koşulları el verdiği ölçüde biz bu fiyat politikasını sabit tutmayı sonuna kadar zorlayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili ücretlerde indirim yaptığımıza dair bu müjdeli haberi vatandaşlarımızla, halkımızla paylaşmak istedik. Bu konudaki endişeyi gidermek istedik. Yeni devraldığımız hastanede Sevilen hekimlerin tamamını bünyemizde tuttuk. Aynı şekilde tecrübeli sağlık çalışanlarının da tamamına yakınını bizimle devam etmek isteyen, çalışmak arzusunda olan sağlık çalışanlarının da tamamını istihdam etme yönünde bir gayretimiz oldu. Bu şekilde diğer hastanenin de ayrıca kendi ilk hastanemizin de tecrübeli ve deneyimli uzman hekim kadrosuyla deneyimli sağlık çalışanlarını bir araya getirdik. Buradaki amacımız da mümkün olduğunca Uşak'tan büyük illere farklı sağlık hizmeti için gitme konusundaki zorunluluğu ortadan kaldırmaktı. Biz ilimizde, özel hastanelerimizde, kamu hastanesinde, devlet hastanesinde ne kadar başarılı hizmet verirsek, ne kadar farklı ve özellikle işlem yapmayı başarabilirsek, bu hem bizim adımıza hem de vatandaşlarımız adına bir kazanç olacaktır düşüncesindeyiz. Neticede şehir dışına gidip günlerce kalıp derdine derman aramak hakikaten çok da kolay bir süreç değil. Biz de bunun farkındayız. Şu anda görüşmelerini sürdürdüğümüz değerli hocalar var şehir dışında. Bunlar ağırlıklı öğretim üyesi, profesör ve doçent seviyesindeki hekimler. Orada da şehrimize ve hastanemize kazandırmak istediğimiz bu isimlerle ilimizde yapılmayan daha farklı özellikle işlemleri de yapmak arzusundayız. Bu şekilde ne tıp fakültelerine ne de diğer illere hasta sevkine mümkün olduğunca az olması yönünde bir düşüncemiz var. Tabii bunların hepsini yaparken neticede dayandığımız bir temel var. 32 senelik bir hastanedir Özel Öztan Hastanesi. Ege'nin ilk özel hastanelerinden birisi. Doktor Uğur Öztan'ın kurucusu olduğu bir özel hastane. Bu 32 senelik yolculuk boyunca da zihniyetimiz her zaman tıbbi başarı olmuştur. Tıp alanında başarılı olmayı her zaman hedefledik, arzuladık. Neticede baktığımız zaman 32 sene önce kurulmuş birçok özel hastane şu anda zincir halinde. Biz olayın maddi tarafından daha çok tıbbi başarıya odaklandık. Biraz daha maneviyat kısmına ağırlık verdik. Bence doğrusunu da yaptık. Tabii ihtiyaçlar zaman içerisinde değişiyor, gelişiyor. İkinci bir özel hastaneyi de ilimizde bünyemize katma durumu ortaya çıktığında bunu da değerlendirmek arzusunda olduk. Burada da biz her zaman bir felsefeyi ortaya koyduk. O da şefkat oldu. Hastaya, çalışanlara ve tüm insanlığa karşı şefkatli davranma bizim ana prensibimiz. Yine bu prensibimizi de ikinci hastane binamızda da sürdürüyor olacağız.
Yine merak edilen konulardan bir tanesi mevcut bizim şu anda merkez diye adlandırdığımız, çalışanlarımızın merkez diye adlandırdığı ilk hastanemizin geleceğine dair. Orada biliyorsunuz son yıllarda artık fiziki şartlar oldukça zorlaşmaya başlamıştı. Bilhassa poliklinik alanlarında bir yoğun başvuru nedeniyle o da tabii ki halkımızın teveccühü sağ olsunlar, bir sıkışıklık, fiziki darlık oluşmaya başlamıştı. Bunu gidermek adına birkaç ay içerisinde bu hastanemizi bir tadilata alacağız. Bu tadilat da yaklaşık 7-8 aylık bir süreç alacaktır. Gerekli ruhsat ve izin başvuruları yapıldı. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. İnşallah 7-8 ay içerisinde ilimizi modern bir branş hastanesi, düşüncemiz kadın doğum ve çocuk hastalıklarına yönelik o konuda özelleşen bir hastane konseptine geçmek olacak. Orada da tek kişilik odaların olduğu şık bir mekanın, ferah bir mekanın, otelcilik hizmetlerinin yüksek seviyede olduğu bir hastane konseptiyle o binamızı da değerlendiriyor olacağız. Şu an için benim söylemek istediklerim bunlar. Bu pandemi sürecinde de sizleri çok uzun süre kapalı bir ortamda tutmak çok da doğru olmayacaktır. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben sözü Muhammed Ali Yavuz'a vermek istiyorum. Kendisi bildiğiniz üzere hastanemizin genel müdürü. Kendisinde bazı eklemeleri olacaktır. Tekrar çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz. Burak Bey gündeme dair açıklamaları anlattı. Benim ilave edebileceğim, ben de Uşaklı oldum sayılırım. Yıllardır Uşak'tayım. Kendi düşüncelerimle Öztan kültürünün inanılmaz uyuşmasını yaşıyorum 4 yıldır. Uşak halkını da çok sevdik. Şöyle örnek vereyim ben. Öztan Hastanesi'nde doğan arkadaşlardan şu anda bizim Öztan Hastanesi'nde çalışan hemşire olarak çalışan arkadaşlar var. Yani bu da şunu gösteriyor. Uşak halkının ve çevre perifer ilçelerinin hep bir hikayeleri var. Ondan dolayı ilk başta devir aldığımız dönemde fiyatlarla alakalı halktan geri dönüşler oldu. Burak Bey de sağ olsun o kültürün başında olduğu için bir indirim yaptık. Bizim temel gayemiz dediği gibi temelde üzerimize düşen görevi fazlasıyla yapıp Uşak'ta yapılamayan bazı özellikli işlemleri yapma gayreti içerisinde şehir dışından hekim arkadaşlarla görüşmelerimiz daha devam ediyor. İnşallah daha üst kalitede daha iyi bir hizmeti şefkat rotası altında vermek istiyoruz. Teşekkür ederim tekrardan hepinize.